Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know that baby, you're the best.
Bir zamanlar bir prens varmış. Bu prens evlenmek istiyormuş. Ama evleneceği kişi gerçek bir prenses olmalıymış. Böyle birini bulmak için bütün dünyayı dolaşmış ama çok büyük hayal kırıklığına uğramış. Çünkü karşısına çıkan prenseslerin hakiki prenses olup olmadığını bir türlü anlayamıyormuş. Sonunda üzüntü ve umutsuzluk içinde yurduna dönmüş. Bir gece korkunç bir fırtına çıkmış. Şimşekler çakıyor, gök gürlüyor, bardaktan boşanırcasına yağmur yağıyor, kıyametler kopuyormuş. Derken sarayın kapısı çalınmış. Yaşlı kraliçe gidip kapıyı açmış. Yağmurdan ve fırtınadan perişan olmuş zavallı bir kız duruyormuş. Üstelik tepeden tırnağa sırılsıklam olmuş bu kız. Gerçek bir prenses olduğunu söylüyormuş.
Eh, anlarız bakalım.
Demiş yaşlı kraliçe ama kimseye bir şey söylememiş. Yatak odasına gitmiş. Yere bir bezelye tanesi ve bu bezelye tanesinin üzerine 20 tane kaz tüyü yatak koymuş. Sabah olunca da kıza nasıl uyuduğunu sormuş.
Nasıl uyudun?
Ah, korkunç bir şeydi. Bütün gece gözümü bile kırpmadım. Allah bilir ne vardı yatakta. Sert bir şeyin üstünde yatmışım gibi her yerim çürüdü. Mosmor oldu. Gerçekten berbattı.
Böylece anlaşılmış ki 20 döşek altındaki bezelye tanesini hissedecek kadar nazlı ve narin olduğuna göre bu prenses hakiki bir prensestir. Masalımızın sonunda ise prens ve prenses evlenmiş. O bezelye tanesini ise müzeye koymuşlar.